Sen biraz bağnaz olabilir misin? Ya da düz bakıyor olabilir misin? Motor sporu yapanlar iyi pilot olsalardı. Yani ehliyetini sonradan alan pilot yok mu yani? Araç ehliyetini, sürücü ehliyetini. O da ilginç diyorsun, adam diyorsun bir de. Kadın olmuyor mu? Hı hı. Genelde hata yaptığındaki çuvalladığında bir de üste çıkmaya mı çalışıyorsun sen böyle hep? Kendini ifade etmek istemiyorsun. Kendini öne çıkarmak istiyorsun. Kendini ifade etmekle ilgili kaygın yok. Aşağıda kalmaktan korkan bir halin var. Kusura falan baktım yok. Mülakatçı kusuruna bakacak.